Maydanoz neye yarıyor? Evet, maydanozu yiyoruz. Ama bunun saplarını kesinlikle ev hanımları sakın atmıyorsunuz. Bu sapları kestiğinizde her gece kaynamış suyun içine koyduğunuzda böbrek taşlarınızın, böbrek iltihaplarınızın, böbrek üstü bezlerinize yardımcı olarak bunu kullanabilirsiniz. Maydanoz, maydanoz, maydanoz. Kötü hastalıklarınızda da yine maydanozu sizin için öneriyoruz. Ama hangi maydanoz? Sadece tabii gübrelerle gübrelenmiş İnebolu maydanozu.
İnebolu maydanozu.
Evet.